Herkese merhaba. Çalışan Annenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir spagetti yapacağız sizinle. Yine sebzeli ama fırında yapacağız. Ee, bunun için spagettiyi borcamıma aldım. Şöyle bir çay bardağı kadar yağımı, zeytinyağı da kullanabilirsiniz, sıvı yağımı şöyle gezdiriyorum. Soğan ekliyorum. Şöyle ince doğranmış. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde doğrayabilirsiniz. İnce ve büyük. Kırmızı kapya biberlerden, yeşil biberlerden yine ince uzun bir şekilde doğradım. Maydanoz. Domates sosu kullanıyorum. Siz isterseniz e, domates de rendeleyebilirsiniz. Şöyle gezdireceğim üstünü. Kaşar peyniri ve çeçil peyniri var. Onları serpiyorum. Harika bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Evde ne varsa kullanabilirsiniz. Biraz daha sos gezdireceğim. Tuzunu ekliyorum. Evet, üç çay kaşığı da tuz ekledim ben. Şimdi burada kaynamış suyumuz var. Onu ilave ediyorum. Şimdi ben göz kararı koyuyorum. Size litreyi söyleyeceğim. <clears throat> Yeterli olacaktır. Bir buçuk litreden. Evet, bir litre kadar kullanmışım. Bu şekilde fırına vereceğiz.
Evet, makarnamız pişti. Şöyle göstereyim. Kesinlikle lapa yok. Harika sebzeli. Suyu da tam geldi. Bir pakete bir litre kullanmıştık. Yarım saat boyunca iki yüz derecede pişirdim. Onu da söyleyeyim. Tabii fırınınıza göre değişecek bu. Ama e, bundan sonra sanırım makarnalar böyle yapılacak. <laughs> Herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Çeşitlendirebilirsiniz. Mısır, brokoli, her şey yakışır buna. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.